Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma yine Toybox paketleriyle geldik değil mi Aydilge Mine?
Evet. <laughs>
Açalım. Bu sefer bulacağız mı? Bu sefer ben ümitliyim ama birkaç tanesinden ümitliyim.
Bulacağız.
Bulacağız mı?
Evet.
Aydilge Mine de bulacağız diyor. İkisinden ümitliyim ben. Bakalım hangisinde, görüşmek üzere, bekleyin. Evet arkadaşlar, iki paketimiz var bugün ama ben şu kırmızıdan umutluyum gibime geliyor. Bir de şu yeşilden çok umutluyum. Yeşille kırmızıdan çok umutluyum. Hadi inşallah çıkacak bu sefer. Bulacağız. Hangi rengi alıyorsun Aydilge Mine?
Bulacağız. Ee,
Ben de sarıyı alayım. Önce sarıyı aldım. Neden? Çünkü kırmızıdan umutluyum. <laughs> İnşallah çıkar diye sona sakladım onu. Durun bakalım. Ah, sakızımız yine burada. Aydilge Mine'nin. Minik kurabiyenin. Bakalım ne çıktı? Ya yine bileklik derken yok. Bu sefer başka bir şey çıkmış arkadaşlar bana. <laughs> Hep bileklik çıkıyor ya artık bana şey oluyor.
benden de sakız çıktı anneciğim.
Evet anneciğim de. Bu neymiş bir bakalım. Hmm, bu buraya takılıyormuş. Bunu şuraya koyalım. Ha, şurada da parçası varmış, düşmüş. Şuraya koyalım, bunu yaparız.
Ne çıkmış benden?
Ne çıkmış Aydilge Mine?
Bilmiyorum.
Flüt mü yine? Oo, değişik bir şey çıktı Aydilge Mine. Bakayım. Bugün güzel şeyler çıktı ya. Değişik şeyler çıktı. Hep şey falan çıkınca.
Merdiven.
Evet, merdiven gibi bir şey çıktı. Evet, merdiven. Bunu bebeklerinde merdiven olarak kullanabilirsin. Kırmızıyı açalım şimdi.
Ben açacağım onu da.
Hadi aç bakalım.
Bakalım bu sefer ne çıkacak? Benim kutumda.
Bekliyoruz.
Benim kutudan nasıl çıktı? Benim kutudan ne çıkacakmış bakalım. Ne çıkacak benim kutudan?
Yardım edeyim ben sana istersen. Heh.
Ben yırtabiliyorum.
Evet, yırtabiliyorsun canım. Biz sana yırtamıyorsun demedik. Aa, yere düştü. Nereye gitti? Dur bakalım.
Hı, baba.
İnşallah hesap makinesi bu sefer. Dı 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 dın. <laughs> Kendi müziğimizi de yapalım. Dı dı dı.
Ben açamıyorum.
Açamadın. Ben yardımcı olayım sana.
Hesap makinesi.
Bilmiyorum ki. Aa, yanlış alarm. Neymiş bu? Aa, şut çıkmış. Yaparız bunu. Şut yapmışız. Hadi bakalım. Yeşilden umutluyuz bu sefer de.
Hesap makinesi. Anne hesap makinesi mi çıkmış bana?
Hayır anneciğim, şut şeyi çıkmış. Böyle kale yapıyormuşsun. Adam oradan şut atıyormuş. Gol atıyormuş. Dur bakalım, yeşilden umutluyum bu sefer de. Aydilge Mine hangisi?
Ee, pembe.
Sarıyı açayım. Bu sefer de sarıyı açıyorum. Yine yeşili en sona bıraktım. Çünkü heyecan olsun. <laughs> Hayal kırıklığı yaşadık kırmızıda.
Aa, bu da değişik bir şeymiş. Füze gibi bir şey çıkmış Aydilge Mine.
Hep
Bugün güzel değişik şeyler çıktı.
her şey
Bunları yaparız. Sana ne çıktı Aydilge Mine? Açtın mı?
şey. Daha açmadım.
Şuraya koy.
Koydum. Bakalım ne çıkacak bu sefer.
Bunun her yerinden bir baskı var ama şurasında yok. Biraz boşluk var. Yine olmadı. Üstten baskı var. Denilene göre yanlardan da kenarlardan da her yerden baskı olması lazımmış ama yine herhalde umudumuz başka bahara kaldı.
Açamıyorum.
Ben açayım anneciğim, bakayım ne çıktı.
Ne çıkmış?
Aa, yine de bundan az öncekinden çıkmış.
Neyden?
Şöyle metre gibi bir şey herhalde. Onu bir ayarlarız biz. Bakarız.
Hanginden çıkmış?
Yeşili açacak mısın?
Hı hı.
Hadi aç bakalım.
Ben yeşil, yeşilden umut, umutlu değilim.
Sen umutlu değil misin?
Evet.
Neden?
Çünkü ne? Saf makinesi diye çıkacak diye umutlu değilim.
Yardım etmemi ister misin?
Hayır.
Tamam.
Açabiliyorum ben. Şey gibi bir şey çıkacak benden.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Şöyle bir şey çıkacak. Alamıyorum.
Ya yine mi? Yine şut gibi bir şey çıktı herhalde. Bugün şutları tutturduk.
Bunda ne var?
Sertliği şu tarafta sert vardı. Bu tarafa sakız konmuş demek ki. O boş anneciğim. Yine olmadı arkadaşlar. Görüşmek üzere başka bir videoda.
Anne de
Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bir kutu buldum bugün ben. A yüz bir'de sihirli kutular diye. İçinde ne var diye çok merak ettim. Ve aldım.
ben de ben de ben de ben de merak ettim.
İçine bir bakalım ne varmış hep beraber. Dedim almışken video da çekeyim. Hep beraber bakalım yani içinde ne var ne yok. Siz belki biliyorsunuzdur.
Anne ben de merak ediyorum.
Sen de merak ediyorsun.
Evet. Ne çıkacak edeceğim sihirli kutunun içinden.
Sihirli kutularmış bunlar. Bakalım ne varmış içinde.
Bakalım ki.
Aa, bir tane sakız varmış. Aa, bir tane de şey var. Aydilge Mine mirket var. Whisper'ın mirketine benziyor. Bu şekilde küçük bir oyuncak çıktı.
Ay bu ne?
Ve bir de sakız çıktı.
Bu ne?
O neymiş bakayım. Bu da gergedan. Bir tane de sana gergedan çıkmış. Başka ne çıkmış?
Arkadan.
Başka da bir şey çıkmamış. Bu kadar da güzel değilmiş. Ben çok beğenmedim. Siz ne beğendiniz mi? Yorum yapabilirsiniz.
Bana da sakız çıktı.
Beğeni, beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. Alabilirsiniz. Ben için merak ettim. O yüzden aldım. Ama çok da o kadar da güzel değilmiş. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.